Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan faizli kredi esnaflarımızı kesinlikle çözüm olmadı. Borcu borçla kapatılmaz. Esnaflarımız zor durumda. Faizli kredi kesinlikle çözüm değildir. Esnafımız faizli kredi isteseydi zaten esnaf ve kefalet kooperatiflerinden kredi kullanılabilir. Bu krediler sadece esnafımızı daha çok zor duruma sokacaktır. Esnafımız rahat bir nefes almalarını isteniyorsa mutlaka faizsiz kredi verilmelidir. Biz elhamdülillah Müslümanız. <clears throat> Faizle ne işimiz olur? Biz kesinlikle faiz kredi istemiyoruz. Cumhurbaşkanımız tarafından müjde olarak açıklanan faizli kredi esnaflarımızın tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Esnaflarımız can çekişiyor. Yükselen enflasyon oranları en çok esnafları etkiledi. Ürünlerde yaşanan fiyat artışları vatandaşlarımız kadar esnaflarımızı da etkiliyor. Esnaflarımız sattığı ürünü yerine koyamıyor. Fiyat artışları nedeniyle esnaflarımız iş yerleri yarıdan yarıya düştü. Devletimizden acil destek bekliyoruz. Esnaflarımız gün geçtikçe giderleri artıyor. Esnaflarımız kara kara kış mevsiminde bekliyor. Kış mevsimini nasıl geçirecek diye düşünüyoruz. Esnaflarımız ekonomimizin bacası sanayisidir. Esnaflarımız sahip çıkılması lazım. Esnaflarımız devletimizden acil olarak faizsiz kredi bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz faizsiz bir kredidir.